Mersin'de yedi sekiz Mayıs'ta Tarım ve Orman Bakanlığı'nca Mersin Valiliği, Akdeniz İhracatçı Birlikleri, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin Ticaret Borsası ve Ulusal Turunçgil Konseyi işbirliğinde düzenlenen Turunçgil Çalıştayı'nda sektörün sorunları masaya yatırıldı. Sektördeki tüm paydaşların katıldığı çalıştayda yapısal sorunların çözümü ve üretiminde planlamaların yapılmasına yönelik önemli konular görüşüldü. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca çalıştay çıktılarından hazırlanacak yeni yol haritası, turunçgil sektöründeki hem üreticileri hem de ihracatçıları daha iyi noktalara getirecek. Ulusal Turunçgil Konseyi Başkan Vekili Kemal Kaçmaz, turunçgillerin Akdeniz bölgesinin lokomotif sektöründen olduğunu söyledi.
Olarak ihraç ettiğimiz ürünleri katma değerli hale getirerek daha çok ülkemize net döviz girdisi sağlamak, farklı ülkelere ihracatı yapmayı gündeme getirmek, hem üreticimizin hem ihracatçımızın memnun olduğu bir sektör haline getirmek için çaba sarf ediyoruz.
Sektörde yaşanan bazı sıkıntıların çözümü için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın konuya duyarlılık gösterdiğine ve kısa süre önce kentte Turunçgil Çalıştayı düzenlendiğine değinen Kaçmaz, bu etkinliğin sektör adına çok verimli geçtiğini anlattı. Çalıştay sonunda hazırlanacak kısa, orta ve uzun vadedeki çözüm önerilerini takip edeceklerini vurgulayan Kaçmaz, üretimde yapılacak planlamanın sektör için son derece önemli olduğunu belirterek son dönemlerde yaşanan sıkıntıların giderilmesi noktasında çalıştay çıktılarını önemsediklerini ifade etti.